Ne yaptın lan?
Geldi mi?
Oo, mala bak.
Malafatüs işte.
Ha patlar bu.
Dur kaçın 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 kaçın.
Patlıyor.
Kaçın.
Ha bu sama şey gibi olmuş. Tezek gibi olmuş.
Hayvan gübresi bu.
Hayvan gübresi gibi olmuş. Üstüne başına gelmesin. Geliyor kaç. Anana avradını. Of.
Haydi yardım.
Buraya bir yangın hortumuyla su tutsak ya şuradan bir yer.
Nereden tutun?
İşte yangın dolabı yok mu içeride?
Sanki hortum yok mu lan şurada yakında bir yerde?
Tıkanıklık giderilmiştir.